Çocuklar, eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz. Şimdi buradaki kıyafetleri alalım. Bakalım ne kadar kıyafetimiz olacak. Aa, alamadık. Duvara çarptı ve düştü. Hadi bakalım sen kızı nasıl giydireceksin? Ayakkabıları, pantolonu. Ha, öyle çıkması gerekiyormuş.
Galiba ol, ol, olması lazım. Fakat burada bir tane sorun vardı.
Vay, bir sürü paket topladı. Bakalım hangi kıyafetler almışsın. Sana geldiği zaman o kıyafetleri giyecek.
Aa, ve sorun, sorun, sorun var burada.
Hmm.
Ne var ki? Sorun.
Hmm.
Oradan atladığımız gibi yanıyoruz.
Ha, onun vardır bir formülü. Yandı mı orada?
Yandım.
Hmm, neden yanıyor ki orada?
Hayır hayır orada değil, başka yerde.
Hmm.
Ben kaçırdım. Bak işte buralarda yandım. Tam burada yandım. Önemli değil. Orada bak.
He, orada yanıyor. Neden yanıyor ki orada?
Bir, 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 bilmiyorum. Sanırım aşağıdan gitmek lazım.
Aşağıdan nereden gideceğim? Yok ki başka yolu.
Aşağıdan gidemiyoruz ki. Hayır var. Ben de orada yandım.
Hmm, tamam, git o zaman aşağıdan.
Bak. Ama bak oradan geçtim ya işte, orada hala kapı yok. Yok mu?
Belki vardır.
Yok be, ben orada...
Aşağıdan gidelim. Belki vardır orada.
Yok yoktur be, orada kapı görünmüyor. Ama o olabilir. Ben üstten gideceğim. Aa, bu, bu seviyeye geçemeyiz ama başka seviyeye geçsek. Belki bozuktur. yüz elli sekizinci level, yüz elli sekizinci.
Gel.
Hayır. Kendimiz böyle.
Aşağıdan gitmemiz gerekiyor herhalde.
Ben işi hiç bu kıyafet bırakmayacağım. Ben yukarıdan gitmemiz lazım. Ben.
Aşağıdan gitsene.
Hayır bu, bu bak
Hmm, oradayken ineceğim aşağıya.
işte böyle.
Hey. Aa, orada da düştü.
Olmuyor tabii ki de.
Evet, olmuyor.
Ben biliyordum ki bunu. Ben bilmiyorum. Ben biliyordum zaten küçüklere. Nasıl burada merdivenlerden çıksa? Olur. Olmaz tabii ki de. Belki şu kıyafetle gitmemiz gerekiyor. Hiç bu kıyafet bırakma. Hayır ya. Aa, burada ne olacak? Bir yerde yukarı mı tırmanmamız lazım? Yoksa basılı mı tutacağız şöyle?
Bu hatalı bir level. Biz bu leveli geçemedik. Büyük ihtimal bunda bir hata var ya da biz beceremedik. O zaman bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Geldi.
Hoşçakalın çocuklar. Ay düştüm aşağıya.
Ay şimdi gidelim.